Boka bok olduğunu söyleyeceksin. Kısaca iş hayatından küçük bir örnek vereyim. Senin bildiğin konuda sana böyle artistlik yapıyor. Saçma sapan laflar söylüyor. Daha iyi bildiğini, daha iyi yapacağını ve senin hata yaptığını söylüyor. Yani sen de onun böyle bir tavrını görüyorsun ve onun eksikliklerini yüzüne vurmuyorsun. O da bu söylediğinin doğru olduğunu ve her şeyi daha iyi bildiğini zannediyor. Ve senin daha az bildiğini, onun da daha fazla bilgisi olduğunu böyle üstüne basa basa sana söylemeye çalışıyor. Ama aslında bir bok değil. Sonra bir iletişimsizlik oluyor ve problemi sana yıkıyorlar. Ve sonra sana sen bunu doğru yapmadın ve yaparken de eksik yaptın diye yükleniyorlar. Sen ona o eksikliğini bağıra bağıra söylemediğin sürece o eksiklik sana geri dönüp dolaşıp seni buluyor. Ve sonra sana ders vermeye kalkıyor bir de. Bir tane laf vardır. Hırsıza hırsız olduğunu unutturursan gelir sana ahlak dersi verir. Bu tam bu yerde bu kişiler için söylenmiştir.